Konya'da büyük deprem. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com haber sitenizde. Habere devam edeceğiz ama öncesinde videoyu beğenmenizi, düşüncenizi yorum olarak yazmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz. Konya'nın Kulu ilçesinde saat 15.46'da 5,2 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre, merkez üssü Konya'nın Kulu ilçesi olan 5,2 büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Depremin 18,73 kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi ve sarsıntı Ankara başta olmak üzere çevre illerde hissedildi. Depreme ilişkin açıklama yapan Bakan Ali Yerlikaya şu ifadelere yer verdi. Konya Kulu'da 5,2 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmiştir. Çevre illerden de hissedilen depremle ilgili olarak AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri derhal saha taramalarına başlamıştır. An itibarıyla herhangi olumsuz bir durum bulunmamaktadır. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Allah ülkemizi ve milletimizi afetlerden korusun, denildi. Vatandaşları dinliyoruz. Bu ve diğer videolarımız ibrala.com sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz, videoları beğeniniz, videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0540 5530 70. Teşekkür ederiz.
Depremi hissettiniz mi?
Hem de nasıl? Ben şu masada oturuyordum. Orada eşeğe bakıyorlardı. Baktım kanepe sallanıyor. Görüntü böyle kamyon gibi gidiyor. Ve dedim bu ne? Adam dedi ki deprem oluyor. Hayır. Sen deprem hissetmiştir.
Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibrala.com Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.